Yeni videodan merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Bir önceki videoyu göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı şimdiden teşekkür ediyorum. Bu arada topluluk kısmında bir şey paylaşmıştım. Görmeyenler varsa bir topluluk kısmına gidip göz atabilirler. Ayrıca YouTube Studio'da gezinirken şunu fark ettim. Ee, bizi izleyenlerin yüzde altmış küsürü abone değildi. Bu artmış. Yani artmış derken yüzde yetmiş ikilere, yüzde yetmiş beşlere falan çıkmış. Size zahmet onu biraz düşürmemiz lazım. Yani abone değilsen abone ol, bir şey kaybetmezsin. Yani en fazla abone listene bir kişi daha eklenir. Bunları neden dediğimi zaten topluluk kısmında paylaştığımı gördüğünüzde anlamış olursunuz. O yüzden size zahmet bir abone olun, bir like atın, bir de güzel bir yorum bırakırsanız sevinirim. Yani düzgün bir şekilde eleştiri yorum da olur. Her şeye açığız biz. Yani ilk günden bugüne neyse o şekilde ilerledik. Zihinselle şöyle bir giriş yapalım. Lan kamera toz mu olmuş? Dur bir dakika. Heh, ucunda bir şey vardı. <laughs> Zihinselle giriş yaptık videoya. Ee, zihinselimizi gördüğünüz gibi ilk kutusu neredeyse dolmuş. Güzel kasılmış. yüz on dokuz level olacak. Az kalmış. Yani güzel kasıyoruz. Güzel ilerliyoruz.
Yok ya.
Şöyle Kralı Yakala eventinden de yirmi üç tane set kasmışız. Bunları birazdan oynayacağız. Hatta bir önceki videoda bu setleri nasıl kolay bir şekilde oynayacağınızı göstermiştim. Bir önceki videoya gidip bakabilirsiniz. O setleri nasıl oynadığımı.
Vay be.
Şuradan bir at yemini de alalım. Kaç tane verdi bizim Düldül'ün yemini? yirmi beş tane verdi. Kaç oldu bizde? elli, elli sekiz tane oldu. Atı da geliştireceğiz. Atın otuz level olması için şampiyon olmamız gerekiyormuş. Onu bir arkadaş da söylemişti. Ben onu bilmiyordum. Zaten buraya tıkladığımızda da öğrendim. İşte at seviyesini arttır dediğimde gördüğünüz gibi şampiyon seviyeye ulaş diyor. Atımız otuz mu? otuz birden sonra galiba şey oluyor. Şekli mekli değişiyor böyle. Afilli mafilli oluyor. Modifiyeli Şahin gibi bir şey olacak. Şimdi ben şu yirmi üç seti bir oynayayım. Hatta ilk başta şöyle üç seti bir oynayayım. Buradaki amaç olabildiğince ufak sayılarla büyük sayıları bulmak.
Allah Allah.
Yani bir ile kralı olur, beş olur, dört olur, üç olur, iki olur fark etmez. Yani birden büyük sayıları ne kadar erken bulursanız bir ile o kadar iyi olur. Bir de ne kadar erken beşi, beşin nerede olduğunu bulursanız tabii ki de tadından yenmez. Şimdi bismillah diyelim, başlayalım. Benim taktiği zaten bir önceki videoda söyledim. Devamlı köşelere atarım. İlk bu köşeye, sonra bu köşeye fark etmez. Hani direkt köşelerden başlarım. Başladım. Mesela bak direkt beşi buldum ve etrafında da beş yok. Bu süper bir şey. Sonra diğer köşeye geliyorum. Buradan da ikiyi buldum ve etrafında beş yok. Bu da güzel bir haber. Hemen diğer köşeye geliyorum. Yukarıya da bak burada bir beş var dedi. Yani niye köşelere attığımda söylemiştim. Çünkü üç tane kutu oluyor. En azından hani üçünden birinde beş var anlamına geliyor bu. Yoksa şuraya attığımda bunun etrafını komple kapsayacağı için yani şurada da olabilir, burada da olabilir, tam teşhis edemiyorsunuz. Böyle oynayın daha mantıklı bence. Burada da beş var dedi ya. Şimdi elimizde bir tane de bir var. Bu bir ile yani şu üç kutudan birinde beş var. Şöyle şuraya atalım. Mesela bu değilmiş. Demek ki Ya şu ya şu. İkisinden birisi beş. Bunu bulmamız lazım. Neden bulmamız lazım? Bizim için önemli çünkü gidişat için. Tekrar devam ediyoruz. Ben burayı biraz zorlamak istiyorum. Şuraya oynamak istiyorum. Bak bulduk. Çok güzel. Burada beş varmış ve şurada da beş yok anlamına geliyor. Yani şurası temiz bir sayı. Şunu ben not alayım. Hemen üst köşeden devam ediyorum. Bak biri buldum ve yanında da beşi bulduk. üç kutudan birinde beş var. Onu da hemen halledeceğiz. Yine oyunun üstüne gitmeye devam edeceğiz. Bu üç kutudan birinde beş var ya. Şunu attım maalesef. Yine aynı şekilde ya bu ya bu, iki kutudan birinde beş var. Yine aynı şekilde oyunun üstüne gitmeye devam ediyorum ki ufak sayılarla beşi erken bulmam lazım. Ha, o zaman beş garanti burada. Tamam, o garantilendi. Ayrıca birleri de iyi bulduk. beşlerin ikisinin garanti nerede olduğunu biliyoruz. Birisi burada, birisi burada, birisi ya burada ya burada. Şunu bir yoklayalım. Tamam, beşin birisi de garanti buradaymış. Onu da öğrenmiş olduk. beşlerin nerede olduğunu biliyoruz. Geriye bir tek kral kalıyor. Kral da burada mı? Ah be kral.
Yazıklar olsun.
Değil misin ama dördü bulduk. Tamam. Buraya bir dört atalım. Şimdi üçe geçtik. üç ile elimizdeki ikileri bir kapatalım ki biraz puan kazanalım. Başka da iki yokmuş elimizde. Sadece buradaki <laughs> varmış, onu buldum ben. Şuraya bir oynamak istiyorum. Güzel. Bir iki daha buldum. Hemen bir altına bir tane daha vurdum. dört. Tamam, dördü bulduk. Aslında bu iyi bir şey değil. Burada başka bir sayı olsa daha iyi olurdu. Devam ediyoruz. ikinin yanına vurdum. üç ile üçü bulduk. Bu iyi olmadı. Devam edelim. dörde geçtik. dört ile olabildiğince üçleri bulmamız gerekiyor. Şurada bir tane üç vardı. Okey. Şurada beş var. Onu biliyoruz zaten. Şimdi şurada da bir dört var. Onu da biliyoruz. Şunu bir denemek istiyorum. Güzel. ikiyi bulduk. Devam edelim. Şuradan devam etmek istiyorum. Gayet güzel. üçü de bulduk. Bu sefer şuradan devam edelim. Süper. Tamam. Kral bulduğumuz iyi oldu. dört gitti ama lan yanlışlıkla bir daha tıkladım. Burası biraz riskli. Olabildiğince beş ile puan kapmamız gerekiyor. Şimdi bildiğim yerlerden şurada temiz. Tamam. Şuralar temiz. Çünkü beş burada, biri burada, biri de şurada. Buraları rahat rahat oynayabiliriz. beş buradaydı değil mi? Bir bakayım ben bir. Aynen beş buradaymış. O yüzden burayı rahat rahat oynayabiliriz. Güzel. Bak şimdi çaprazlama bir puan vermedi. Çünkü şurada olması lazım. Aa, buraya oynasak veriyor mu? Veriyor. Güzel. Hatta beş olmadığı için de puan tamam. Etrafında beş olmadığı için kart da gitmedi. Ama bakın böyle çaprazlama yaptığımız için buradan da ekstra puan aldık. Şu an üç yüz yetmiş puana ulaştık. Hatta kralı da bildiğimiz için garanti dört yüz yetmiş puanımız. Yani garanti gümüş aldık. Maksadımız altın almak buradan ve alırız diye düşünüyorum.
Tabii efendim.
He, altın alamıyoruz galiba. Şuradan mecbur bunu vermem lazım. Çünkü burada beş var. Etrafında beş yok. Yani beşi bulacağız ama patlamayacak. Yani beşi bulacağız. beş ile beş, elli puan falan kazanıyoruz galiba beş ile. Ee, şimdi buraya versem ekstra bir avantaj olmuyor. Yani ya buraya vereceğim ya buraya vereceğim. Aslında şurada bir sayıyı tamamlamış olsaydık şöyle çaprazlama bir tane daha puan alacaktık. Şimdi şurada kral var. Buraya tıklayamıyorum. Burada beş var. Şimdi burayı tamamlasam yine herhangi bir artısı olmayacak. Şurada bir sayı olsaydı mesela şöylemesine bir puan daha alacaktık. Buraya versem şu ara boş kalacak. Yani buraya tıklasam burada beş olduğu için etrafta beş var diyecek. Patlayacak. Sayı gidecek. O yüzden biz şuraya tıklayalım. elli puan mı verecek? Gayet güzel. Altın mı alıyoruz acaba? İnşallah altındır.
Hadi bakalım. Kralı da verdim. Ya altını kaçırdık galiba. Tüh lan. yirmi otuz puanın altını kaçırdık. Sağlık olsun. Güzeldi ama. Şimdi bütün setleri oynadım. on tane bronz aldık maalesef. Ya aslında bu oyun biraz şansa bağlı. Hani isteseniz elinizden gelen her şeyi yapın. Eğer oyun vermeyecekse vermiyor. Gelmişken şuradan da bir ince kumaşımızı alalım. Bu kuşaktan yapacağım ya. Bu kuşağı benim gibi seven var mı acaba? Başka usta kuşağı mıydı bunun ismi? Kaç tane oldu? yirmi sekiz oldu. kırk tane olunca bir emiş kuşak veriyormuş. Benim depomda da var şöyle biraz birikmiş bir emişler. Ya şansımız olursa geçirebiliriz. Şöyle iki tane de küçük kutsama düşürmüştüm. Bunları da atalım. Başarısız. Aha değiştirdi lan. Ulan ne değiştirdi? Ulan hiç değiştirmeydin keşke. Adam akıllı bir şey gelmedi ki ya. Patron beceri hasarı bir, düşüş direnci üç geldi. Belki S T R gelirdi, hiç belli olmaz. Hiç beklemiyordum değiştireceğini. Bu arada depomdaki taşları falan bunları pazara atacağım birazdan. Cadı kesmiştik biliyorsunuz. Şöyle bir titan dioksit var burada. Bu titan dioksiti ben imhacılardan düşürdüm. Bir bakayım piyasası eğer düşmeye geçtiyse satarım. Şöyle bir de kırk bir kere maşallah diyebileceğimiz
Maşallah, elhamdülillah.
parça sandığımız var. kırk bir adet. Bunları da bir açalım. Biriktirmiştik. Bakalım ne çıkacak. Adam akıllı bir sarı parlak parça çıkacak mı mesela? Çıkıyor mu daha doğrusu içinden bilmiyorum ama lan bunun, oğlum bu sandığın ismi hani parça sandığı diye hep B K çıkıyor. Dolandırıldık.
Dolandırıldım da.
Dehşet, bıçak çevirme, şiddet, e, kurt nefesi, keskinlik güzel. on falan da en son. Öfke iyidir, okuruz. Hava güzel. Yok mu bir havamız daha? Şunları atacağım ya, bu hayalet vuruş falan maalesef iki kere üst üste gelmiş bir de. İstesem gelmez ha. Ruh vuruşu, yansıtma, bunların hepsini satarız. Şunu da satabiliriz. Ejderha yardımını okuruz. Kurt atlayışı, bu da para etmiyor mesela. Lan bu hani parça sandıydı? Dolandırıldık ya. Keskinlik iki oldu, güzel. Koruma da para etmiyor maalesef. Şiddet diye biz okuyoruz. Kıvılcım karanlık. Ben yeni fark ediyorum. Biraz önce depoyu açtım da bana bir metal çıkmıştı. Ticareti varmış bunun ya. Bunu satarız. dört beş on falan ediyordu en son. Yani alıcısı olursa satarız bunu. Şöyle pazarı da göstereyim size. dokuz won üç yüz M para olmuş. Yani on iki won diyebiliriz. Güzel olmuş. Titanlardan biri gitmiş. Bunlar bir buçuğa attım da gitmemişti. bir yirmi iki attım. Biri gitmiş. Çelikleri gitmedi ya. İlginç bir şekilde. Başka ne mi vardı burada? Bir şeyler vardı da gitmiş onlar. Şu çelikleri dokuza basma zamanı geldi o zaman. Bu videodan basarız artık bilmiyorum ama basacağız. Evet şimdi pazarımızı kurduk. Hatta kuruyorum şimdi sizle birlikte. Sandıkları, titanı falan da satıyorum. Titanlar piyasası düşmeye geçmiş. iki seksen falandı. Baktım iki kırklara düşmüş. Bunu elden çıkaralım ki bu event bitene kadar büyük ihtimal titanlar bir, bir buçuğa kadar düşebilir. Bilginiz olsun. iki yirmi beşe attım. En ucuz camda iki yirmi beş iki otuzdan başlıyordu. Şöyle üstümde olan art dört taşlar vardı. İşte ninja savaşçılar satıldı bile mesela. Onların tanesini bir M'den attım. Hız taşların tanesi on M'miş. dört tanesini kırk M'e attım. Canavar taşları on M'e çıkmış. Çok güzel. bir iki M falandı bunlar. Şunların tanesi de beş M'miş. Bunları böyle toplu halde attım. Alıcısı daha hızlı oluyor. Biraz önce hemen kurdum. Onayladım. Çat diye biri çekti hemen zaten. B K'larımızı koydum. Unutkanlıklarımızı koyduk. Şöyle okey dedik. Bismillah dedik. Pazara at. Evet şimdi kalktık. Sarı bayrağı yürüdük. Geldik. Koşa koşa.
Fıtı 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 fıtı.
Şimdi üç tane zırhımız var. Bu zırhları basmamız gerekiyor. Satılmamışlar bir iki üç gündür. Bir tane bile dokuz alsak ama aldığımız o dokuz lütfen bu zırh olmasın. Kesin bunu alacağız ha.
İyi güzel. Tamam, şaman çeliğinden bir tane istiyorum bak. bir buçuk on, iki onlara çıkmış. Art dokuz düz şaman çelikleri. Bir tane versen yeter reis bak. Fazlasında gözüm yok. Ver gidelim. Adamsın.
Cansın abim.
Tamam. Al bu senin olsun. Bu da benden sana hediye. Ana adamsın lan demirci.
Kral abim, eyvallah abim.
Ama çeliklerin ikisini de nasıl geçirdi lan bu demirci? O adamsın demirci. Şurada gördüğünüz gibi biraz da öyle bir beş altı tane yumurta var. Bunların tanesi beş M falan. Oldu ki bu petten üç skill tip altı bir pet çıkartabilirseniz cellat. Yani Razador'a yakın bir berserker oranı, oranı veriyor. Bununki on dörde kadar çıkabilir diyor. Yani Razador'unki de zaten ortalama öyle gözüküyor ama ya bu tip altıda seksen bir level'da dokuz berserker verirken Razador mesela on iki veriyor. Ama Razador da maksimum on dördü görüyor. Evet, petlerimin hepsini açtım ben. Şimdi isimlerini de şöyle göstereyim size. Bu arada iki skill çıkmış. Yine de bakalım tiplerine. Tipleri de zaten şöyle görmeyenler varsa illa ki görmüşsünüzdür. Ve mor bir şey. seksen birde biraz daha beyaz diyor. Anam tip beş çıktı lan. Tüh, üç skill olaydı belki yine düşünülebilirdi ama oranları kötüymüş. Ve günü de on iki günmüş. Günü de iyiymiş. Hatta on üç gün. Ee, şuradan hemen John Bacı'ya gelelim. Ulan John Bacı'nın oranları güzelmiş ama maalesef bir skill. Bu da tip dörtmüş. Hemen şuradan hop bir bir skill daha çıktı. Tombik koymuşuz bunun ismini de. Bu da iki çıktı. Hemen şuradan yine bir iki skill. Maalesef üç skill çıkart-, çıkartamıyoruz ya. Aslan parçasına bakalım. Bu da tip iki. Şöyle sondan gelelim. Gragas. Bu da tip iki. Ana tip iki skill diyecektim. Tip iki olduğunu bildik yanlışlıkla. <laughs> Son iki pet. Bir tanesi bu da iki skill. Ulan üç skill çıkaramadık ya. Şaka mısın abi? H P'si de ne güzel gelmiş. Chucky. Chucky üç. Ve son petimiz bu da iki skill. Yazıklar olsun ya.
Ya yazıklar olsun ya.
Bir tane tip beş çıkarttık. O da şuydu galiba. Yani kasılır mı? Kasılmaz. <laughs> Şimdi köye geldim. Çelikleri bu arada birer bondan attım. Bu silahçıda da, bu demircide de dönüşüyormuş ya. Ben yani sanki ilk defa görüyorum bunu. Yeni güncellemeyle mi geldi? Bilgisi olan varsa yazsın mutlaka. Ben sanki burada dönüşmüyordu diye biliyorum. Böyle bayağı bir seksen, seksen bir tane kutsama kağıdı aldım. Bir tane bende vardı. Ucuza koymuş adam. bir won otuz eme koymuş. Ya normalde bir ellilere falan, hatta bir altmışlarda olması lazım. Her neyse şu yayımızı bir çevirelim bakalım. Gerçekten çeviriyor mu? Aa vallahi çeviriyor. Aa bak hız taş satıldı bu arada. kırk eme gitti dört tanesi. Bu arada yay çevriliyormuş ya. Güzel. Bunu şimdi basalım bakalım. Basabileceğiz mi? Şöyle siz de ilk yedi denememizi yapalım. Hadi bakalım. Bismillah dedik. Vurduk. Güzel. Hadi bakalım. sekiz dedik. Vurduk. Ah be reis. sekiz olsa dokuza atacağım. Bir daha yedi. Güzel. Dur şu an atsak yanacak. Oyuna bir fake atıyoruz. Dedim ki oyuncum al sana sekiz. Hadi lan oradan dedim. Şimdi oyun onu yaktı sanıyor. Ben bunu bir daha yediye basayım diyor şu an. Al sana, olmadı maalesef. Ben bunu bir yediye tekrar getireyim. Hatta sekize atabilirsem atayım, öyle geleyim. Oy yanıyor, bu ne lan? Şöyle sekiz yaptım. dokuza tek atar mıyız? Özel taktiğimi uygulayayım mı? Gidelim uygulayalım dur. Bu itemde karakter atmayacaksın. Geleceksin ticaret yöneticisine. Burada diyeceksin ki tek atacağım diyeceksin. Hadi bismillah.
Bu. Bu kadar basit. Güzel. Buraya ne kadar para harcadık? Bak kutsamalar falan da hep elimde kaldı. Yani bir won bile harcamadık. elli M falan harcadık herhalde.
otuz ekledi mi? Ee...
Hemen hesaplayalım hatta.
Ya ben anlamadım şimdi. Babamla ben kardeş miyiz?
Toplam yirmi dört tane kutsama yemiş. Artı yirmi M'e yakında para yemiş. Bu da ne oluyor toplam? Kutsama kağıtları otuz altı otuz yedi M yapıyor toplam. yirmi dört tane kutsama kağıdı. yirmi M de buna diyelim. elli M. elli M'e şu itemi bastık. Hadi sekiz won'dan satalım bunu biz. Bunu da pazarımıza şöyle sekiz buçuk won'a attık. Hayırlı ve de uğurlu olsun. Umarım satılır. Pazarda en ucuz dokuz won ama o beş efsun. Bu da sekiz buçuğa gider herhalde. Şöyle biliyorsunuz bir de otuz iki ortalama K D P düşürmüştük. Bunu da basalım. İnşallah basabiliriz. Ortalama iki won bir buçuk won aralığında satılır eğer dokuz olursa. Tabii öncelikle geçmesi lazım. Reis hadi bak göster kendini. Daha demin doksan level'a kutsamaya silah bastık. Yani bizi sen yorma yani. Hadi bakalım. Ulan bir sekiz olsan dokuza tek atacağım bak eminim. İnanıyorum. Ver yediyi. sekiz dokuz olacak. İzle. sekiz dokuz hayırlı olsun mu? Olsun.
Sen kahin misin?
<laughs> Abi çok güzel basmadık mı ya? Şimdi şöyle cadıdan düşürdüğümüz kuyumculuk itemlerimiz vardı. Bunları da basalım dedik. Bugün madem artı basmamız şu anlık güzel gidiyor. Biraz basalım dedim. Üstünde birikmişti zaten. Çok da olmasa. Şöyle bismillah diyelim. Küpeler geçerse ne kadar ediyor bilmiyorum. Birlikte bakarız. Şöyle bir sağdan bir soldan. Biraz da cennet deneyelim. Hop olmadı. Umudum bir tane kolye alabilmek. En kötü ihtimalde artı sekize. Hadi bak çok geçerse dokuza da deneyeceğim. Abi sekiz item alamıyorum. Bu ne? Yuh bu ne lan? Biz buradan bir tane sekiz alamayacağız galiba ya. Bir, bir de dokuz eşyalarını da aldım geldim o kadar. Vallahi geçmiyor. Bütün şansımı herhalde biraz önce kullandım ben. Vay hain. Lan geç bir tane geç lan. Oy ne kadar kötü. Ay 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 bittik bittik kül olduk. <laughs> Bütün şansımızı orada kullanmışız biz. Neyse sağlık olsun. Bunlar yine lazım olur bize. Şöyle doksan iki M'den de bir tane elli hep kuponu aldım. Buna da otoavım bitmiş gördüğünüz gibi. Zihinseli kasıyorum. dokuz saati kalmış. Bunu aktif et diyelim. Zihinsele geçelim. Oto av alalım. Şöyle yedi günlük kırk dokuz hepten bir tane otomatik avımızı aldık. Okeydir. Gidelim şuradan görevlerimizi falan alalım. Tekrardan merhabalar. Hoş geldiniz. Şimdi gördüğünüz gibi yüz on sekiz level'ız hala. Daha biraz hızlı kasmam gerekiyor artık. Yavaş yavaş çatlağa gidip kendi ellerimle artık kasmaya başlamam lazım. Zaten iki level'ımız kaldı geri. Eksi günde elli altı olmuş. Biraz üstünde sandık var. Balık sandığından bir kahramanlık çıkartırsak iyi olacak bizim için. Çünkü kahramanlık madalyonu her türlü bekçiden daha iyi. Çünkü kahramanlık madalyonu X bonus veriyor. Bekçiler vermiyor maalesef. Bekçiler sadece sırf bir hasar ve saldırı hızı falan veriyor. Hatta şu yeşil şans kutuları vardı biliyorsunuz. Bu kutulardan da bir tane lollipop çıksa ona da razıyım. Lollipop da X bonus veriyor. Her neyse başlayalım. Bismillah diyelim. Balık san... Lan direkt çıktı sandım ha. <laughs> Ejderha madalyası yok. Madalyayı verdin ama yanlış madalyayı verdin reis. Hadi bakalım. Verirsin.
Mükemmel bir elektrik var üstünde. İnsanı çok heyecanlandırıyor.
Aha verdi vallahi. Verirsin be dedim. Verdi. Tamam güzel. Kasılırken bunu kullanacağız. Gördüğünüz gibi elli X bonus artı otuz fiziksel hasar, yirmi saldırı hızı. Yani bekçilerin X bonuslu hali gibi düşünebiliriz. Gayet güzel. Bunu da taktık. Mis. Böyle bakraya geldik. Bakraya gelmemizin sebebi tabi çatlağa geçeceğimiz için yeşil şebnem üretmemiz gerekiyor. Büyü savunması az da olsa almamız için. Onun için biriktirdiğimiz dut, kaki çiçeği zaten biliyorsunuzdur. Ben böyle envanterimin köşesine her bitkiden biriktiririm. iki yüz iki yüz olunca depoya atarım. İlla ki gördüğünüz gibi günün biri geldiği zaman üç M beş M demeden hiç para vermeden kendi bitkimizi, kendi şebnemimizi kendimiz üretiyoruz. Şöyle beş tane cellat yumurtası var. Bunlardan bir tane tip altı üç skill çıkartmak istiyorum. Yani gerekirse doksan level'a kadar kasıp kullanmak istiyorum. Çünkü e, forumda yazdığına göre yüzde on dörde kadar berserker verir diyor. Ne kadar doğru bilmiyorum. Bunu birlikte test edip görmek istiyorum açıkçası. Hem de cellatın görüntüsünü de seviyorum. Bunların hepsini ben bir açayım. Hepsini açtım. Hadi bakalım. Hop. Aha üç skill. Oranları güzel. Ulan günü de çok güzel. Ulan şu bir tip altı olsa var ya. Buna en son bakacağım. iki skill. Tamam buna bakalım. Hop tip bir. Bu bir skill. Oy çok güzel oranlıymış da. Bir iki skill daha çıkmış. Tip bir. Yapma be. Abi çok da güzelmiş var ya. Günü de güzelmiş. Oranları da güzelmiş. üç skill'di. Maalesef olmadı. Çıkartacağız illaki bir gün. Böyle onarlı onarlı üreteceğim. Hiç yani ellili yüzlü yap, yapmaya niyetim yok. Şuna bakalım. on iki iki dakika. Tamam bunu çatlakta kullanırız. Çatlakta kasılır. Zaten bunları kendimiz kullanacağız. üç dakika on kullanırız. beş dakika on iki kullanırız. Şöyle abartı yirmili bir şey gelirse satarız. üç dakika on iki, sekiz bir, on on, üç on beş. En iyi yine çıkan şu olmuş. Hatta yirmi tane çıkmış bundan. İyi güzel. Köye geldik. Şaman'la birlikte grup grup çatlağa gideceğiz. Bu arada Bayram da yanımda. Ona da selamlar buradan. Teşekkürler. <laughs> Tecrübe yüzüğü verdi biraz önce sağ olsun. Çatlakta işimize yarayacak. Tecrübe yüzüğü biliyorsunuz. Bilgelik iksiri bu varken takılmıyor maalesef. Tecrübe yüzüğü takabiliyorsunuz sadece. Buradan ayrıca Vanfu'ya da selam olsun. <laughs> Gördü beni, tanıdı. Kalp attı. Öyle bir ufak bir konuşmamız geçti. Buradan selam olsun kendisine, eksik olmasın. İzliyormuş bizi. Vanfu dedi ki simyaları al bir üstü at dedi. Hem sana da az çok içerik çıksın dedi. Eyvallah eksik olmasın. Atalım. İnşallah geçer. Hani içeriği geçtim artık geçmesini istiyorum sadece. Hatta Yakut geçsin. Takmalık gelsin yani şöyle biliyorsunuz. <laughs> Efsanevi takanlar var benim gibi hala. İnşallah gelir. İlk neyi bassam ki? Dur sorayım. Sordum kendisine de. O da dedi canın ne istiyorsa onu bas dedi. İlk Efsoları denemek istiyorum. Bismillah diyorum. Allah'ım lütfen geçsin. Valla böyle başkasının bir itemini bastığım zaman, basamadığım zaman daha doğrusu üzülüyorum. İnşallah geçersin bir reis. Yani sonuçta efsanevi. Vurdum. Kötü oldu be. Vallahi kötü oldu. Abi senin kesin geçmen lazım yoksa rezil rüsva oluruz bak. Adam bize güvendi, inandı, verdi. Hadi be koçum lütfen. Hadi be aslanım. Çok kötü. Adam batırdık. Maalesef. Vallahi çok kötü üzüldüm. Ah be. Bir tanesi geçeydi bari ya. Size bir manzara göstereceğim bak. <laughs> Bu nasıl bir senaryodur? Kurtun ayakları yere değiyor bak bak.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Bak bak adam yürüdü. Arkadan sanki böyle baktığın zaman sanki şu kurta aitmiş gibi. Yürü bakayım bir reis. <laughs> Allah'ım yarabbim. Bir de şöyle on setimiz birikmiş yine. Ben bunları bir oynayayım. Bu arada e, gümüşleri sattım. Tanesi on M'den. on dokuz tane vardı. Düz iki won'a attım. Satılmıştı. Altınlar hala duruyor. Altınlar nedense otuz kırk M'lere, hatta kırk M bile değil, otuz M'lere düşmüş. Aslında güzel iç, içlerinden titan dioksit falan çıkıyor ve titan dioksitler iki buçuk wonlara yakın fiyattan gidiyor şu sıralar. Olmazsa kendimiz açacağız. otuz M'den tanesi çok ucuz geldi bana. Ben de düz beş tanesini iki won'a attım. Satılırsa satılır, satılmazsa kendimiz açarız. Ben şunların hepsini bir oynayayım bakalım ne, ne alacağız. Bu setleri de oynadım. Bunları açalım şöyle tekrar. Bunları satarız geri, tanesini on M'den, on bir M'den gidiyor bunlar. Güzel para. Şöyle üstümde bir on tane kor açtım. Simyalarımın biraz süresini uzatacağım. Bir de Yakut'un bayağı güzel altyapısı varmış. Bu ne lan, tertemiz. Bu nereden çıkmış? Yakut da deneyebiliriz hatta. Deneyelim. Belki bir antika Yakut çıkarırsak üç üç buçuk won falan ediyordu en son. Elmas çıkmaz zaten. Yeşim yani yok, çıkmaz. Safir, bunları kullanacağız uzatmak için. Ya bunu deneriz belki bir ihtimal. Ben şu simyaların süresini bir uzatayım. Süreleri bir sekiz dokuz saat uzattım. Şöyle bir yakutlarımızı bir deneyelim. Hadi bismillah. Yontulmuş geldi. Bir tane daha geldi. Hadi koçum. Hop. Ah be reis. Hop. Olmadı. Verdin mi lan antikayı?
Hızlandı yine nabzım.
Adamsın lan. Hem de S T R ort vermiş. <laughs> Evet, şimdi çatlağa geldik. Şaman da getirdim. Onun da X P zaten yüzde bir X P falan kaldı level almasına. Hem de liderlik artı varken kasılsın yanımızda. Şöyle hasarımız var. Bakalım dayanabiliyor muyuz? Dayanmamız lazım. Büyü savunmamız falan da var. Şimdi ben itemleri tekrar size göstereceğim. X P nasıl geliyor? Yalnız biraz can fazla mı gitti? Bir anda can fazla gitti. X P güzel geliyor. Şu an gördüğünüz gibi bir, bir, bir artıyor. Normalde büyülü ormanda bu kadar bir slot kesin şu sıfır nokta sıfır bir bir bile artmıyor. Ve ben şu an grup halinde kesiyorum, kasılıyorum. Gerçi ama lider kartı orada çok bir etkilemiyor şu anlık. Ne kadar X P geldi? Abi çok güzel X P geliyor ya. Şaman mesela level atladı mı? Şaman level atlamış olması lazım. Göremedik galiba. Şunu şöyle otoda bir kessin. Ben Şaman'a bir bakayım bakalım. Evet, Şaman level atlamış. X P de sıfır nokta otuz olmuş. Tam kasılsın burada. Otomatik hava çektim bunu da ben. Yohara'yı falan hiçbir bilgim yok. Yohara'ya girince birlikte öğreneceğiz. Yohara ne var, nasıl bir yer, ne işler, hangi efsunlar işler bakacağız. Şöyle aslana bindim. Hasarımız bayağı düştü. iki üç K düştü neredeyse hatta. Ama aslanın da biliyorsunuz yüzde on savunması var. Bir de benim tılsımda yüzde beş var. Bu tılsımdaki yüzde beş aslandaki yüzde onla aynı, yani aynı savunma değerine sahip. Farklı bir olay değil. yüzde on beş hasar azaltma bayağı etkili bir olay. Zaten şu an aslanı kullananlar bilir ne kadar etkili bir binek olduğunu. Bir de beş buradan alıyoruz. Yani bir buçuk aslana binmiş gibi bir şey <laughs> oluyoruz.
Yok ya.
Bakalım yüzde on beş büyü direnci de yokken acaba dayanabilecek mi hesap?
Galiba. Lan hayır. Ulan şu sersemi atıyorlar ya var ya, hesap bir anda yok oluyor. H P absorbe az çok olmasına rağmen bak sersem yediğim için ölüyorum. Yoksa can gitmiyor normalde. Gidiyor ama o kadar çok aşırı gitmiyor. Yine iyi gidiyor ya. Vallahi helal olsun lan zihinsel sana. Adamsın ha. Abi sandığımdan, beklediğimden daha fazla etkili çıktı şu an hesap. Daha şamanın kutsaması, ejderha yardımı falan da yok üstünde. Güzel güzel. X kaç? altmış bir. Bak altmış birdi. altmış bir, yetmiş, altmış iki olacak herhalde kesince. Güzel kesiyoruz. Hoşuma gitti. <laughs> Abi çok güzel kasıyoruz ya. Vallahi var ya maşallah var. Hasar konusunda biraz azız, evet haklısınız ama gördüğünüz gibi etrafımı biraz önce var ya slotlardan kendimi göremiyordum. En fazla can biraz niye oynadı yine? Büyü direnci mi gitti acaba? Allah Allah. Bir anlık can oynuyor. Herhalde sersemmiyoruz o sırada. on beş dakikada neredeyse yüzde on eksik kastık bile. Bir yandan da şamanı kasıyorum. Hatta aşağı inip şunu da keseyim de slotları bir temizleyeyim. Çift taraflı kasayım. Hem slot hem metin. Evet, kasıma kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi havuza geldim. Havuzda hem çekiyorum hem metin kesiyorum. Süper ya. Bak gördüğünüz gibi sersem yemediği sürece hiç sıkıntı yok. Exp nasıl geliyor? Tıkır tıkır geliyor vallahi maşallah. Şamana da çok iyi geliyor bu arada. Böyle güzel güzel kasılıyorum. Hoşuma gitti yani yavaş yavaş. Acele etmeden. Çok acelemiz yok. Sanki acele edip nereye yetişeceğiz? Lan hayır. Niye öyle bir can gitti? Böyle bir sersem yiyor arada. Orada bir toparlayamıyor canı. H P absorbe yapamadığı için can bayağı bir gidiyor. Bizim pazar hesabına girdim. Üstüme şöyle bir won artı iki yüz M para var. Şöyle bir tane yüz dep almam lazım. Çünkü Nesne Market'te bir haftalık nugget gelmiş. on beş canavar artı otuz X veriyor. Kasılmamızda yardımcı olur. Hem de kullanırız. Hem de bir haftalık. yedi günlük on beş canavar güç. otuz X bonus. Yeşil nugget. Lacivert nuggetmiş pardon. Şöyle seksen E P bunu aldık. Biraz şöyle enerji kristali aldım. Biraz da beyaz şebnem aldım. Belki bir tık işimize yarar orada kasılırken. Ha bir de Yappi alacaktım. Bak unuttum. Yappi de yüzde yüz X bonus veriyor biliyorsunuz. Bayağı iş yapacak bizim için. Arkadaş söylemişti onu, ben onu unuttum. Şimdi tekrar Yappi'yi de alalım. Şimdi depodan tavuğumuzu da aldık. O da böyle güzel bir şeymiş. <laughs> Gözlere bak. Ağlıyor mu gülüyor mu belli değil.
Bu nedir ya?
Balıklarımızı aldık. Şu efsunlar da şunun içinden çıktı. Biraz önce saldırı markası çıkartmak için şu sandıktan açtık. Tabi bir tane daha açalım. Kutsama. Lan ne çok kutsama çıkıyor ya. Hep şunlardan çıkıyor. Gayet güzel. Bakalım X nasıl geliyor şu an. Şu an bir tık daha hızlı geliyor. Önceden tık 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 diye giderdi. Bu ritimde giderdi. Şimdi tık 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 gidiyor. Bak bazen pıtır pıtır bir anda atlıyor yani. Bir de bir şey fark ettim. Onu size de söyleyeyim. Bakın genelde X yirmi altı bin iki yüz seksen geliyor gördüğünüz gibi. Bakın şu yetmiş ikileri görmeyin. Lider artının faydasını size göstereceğim şimdi. Bakın şamanı yakınlaştırdım. Lider artıdan yüzde yüz on iki X geliyor. Bakın yirmi altı bin iki yüz seksen olan X kaça çıktı? Bakın şimdi izleyin. Hadi lan. yirmi sekiz bin beş yüzlere çıktı gördüğünüz gibi. Yani gruptan aldığınız şu lider artının önemi gerçekten varmış. Yeni fark ettim. yüzde yüz on iki artı on iki var ya, o artı on iki sayesinde biraz daha fazla X geliyor. Yani bu demek oluyor ki grupta İki kişi daha olsa bu grup X P artıyor grup sayısı arttıkça. Abi her an level alabiliriz. Onu size göstereyim dedim. Bakalım metin kesildiğinde level alır mıyız? Alırız herhalde ya. Hadi bakalım. altmış dokuz. Bu arada yarım saat içinde alacağım neredeyse bu level'ı. Hatta biraz önce aşağıdan bilgi geçti. Yani yaklaşık yirmi yirmi beş dakikam daha var derken level'ı aldık. yüz on dokuz hayırlı olsun. Dediğim gibi yirmi yirmi beş dakikam daha var. Bayağı hızlı kasıldık bu sefer. Yappi'nin ve bineğin etkisi oldu bayağı bir. Bu sefer altın sudak bastım. Yappi basmadım biraz önce. yüzde üç yüz otuz X P ile kasılıyoruz şu an. Bakalım yirmi dakika içinde ne kadar X P kasacağız. Şamanın da iki kutusu doldu neredeyse. Evet, gördüğünüz gibi hesapta böyle otomatik avda havuzda kasıyoruz. Hatta yanımda Bayram da var. Bu sefer onunla birlikte girdik. Normalde girmeyecektim de gel girelim dedi. Şöyle gireli on beş dakika falan oldu. Herhalde bir yarım saat daha kasarım, sonra oyundan çıkmam gerekiyor. Şu an gecenin saat beşi. Yaklaşık üç dört saat sonra sabah uyanıp bir de sanayiye gidip arabayla uğraşmam lazım. Maalesef arabanın motorunda bir sıkıntı çıktı. İnşallah başıma büyük masraflar çıkarmaz. Yani viteslerde biraz sorun var. Araba vitese geçti kaldı öyle. Vitesten çıkmıyor araç. Şanzıman gitti büyük bir ihtimalle. İnşallah çok büyük masraflar açmaz başıma. Zaten bu ay bayağı bir araç masraf çıkarttı. Ekstradan dört beş bin lira sadece bu ay arabaya masraf yaptım, öyle diyeyim size. Bir de bu çıkarsa üstüne patladık. Yandık yani. İşimiz zor. Bayağı bir zor hem de. Her neyse bu video bu kadar olsun. Burada sonlandıralım. Böyle kasacağım hesabı yine elimden geldiğince. Yani yüz yirmi olduktan sonra bir kutu daha kasacağız diye biliyorum. Ondan sonra şampiyon level için bir hidra kesmemiz gerekiyor diye biliyorum. Hidra'yı da grupça kessek de oluyor. Yani illa benim kesmeme gerek yok. Tabii hidra kesecek birini bulmam lazım. Aranızda varsa bu sunucuda oynayıp hidra keserim diyen, beni grubuna alacak olan bir güzel yürekli bir insan <laughs> bana ulaşırsa sevinirim. Bu video bu kadardı. Görüşürüz. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın. Sevgiler, saygılar.
Görüşürüz abim, görüşürüz. <laughs>